Arkadaşlar merhaba. İstenen bir video yorumlarda geldi. Abi dediler Lada Samara ne kadar yakıyor? Şu an aracımız 129 kilometrede gördünüz. Yola gideceğiz. Şimdi 160'ta falan, 150-160'ta falan bu arabaya gaz alacağım arkadaşlar. Bakalım Lada Samara ne kadar yakıyor? Şehir içi kullandım genelde. Şimdi şuradan hala daha şehir içindeyim gördüğünüz gibi. Şuradan şeye çıkayım, otobana çıkayım. Ondan sonra benzinliğe durayım. 17'li bir şeyden gaz alacağım arkadaşlar. 17 liradan, 17 küsür liradan gaz alacağım arkadaşlar. Ondan sonra da ne kadar yaktığını hesaplayacağız Lada Samara'nın. Merak edilen bir şeydi. Lada Samara ne kadar yakıyor videosu gibi olsun bu. Şimdi hepimiz görelim bakalım Lada Samara ne kadar yakıyor. Kaloriferi bir açayım. Kış geldi arkadaşlar. Yani artık valla havalar soğudu. Şöyle gidelim. Gerçi 130 kilometre oldu. Şöyle görünüyor mu göstereyim de. Bakın siz görüyorsunuz şu anda. Şu ibre bir çekilsin önden, 130 kilometrede. Yani göğüs aydınlatmasından çok belli olmuyor. 131 oldu mesela. Yani göğüs aydınlatmasını yaptırın da biraz iyi yapamamış. Bunu orijinale çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle 131 kilometre yapmışım. Kaç litre yakmış? Şu an daha 3 diş var. Şöyle de onu da göstereyim. Bakın. 3 diş yanıyor. Şöyle yolu göstereyim. Lada Samara. Bakalım herhalde 150'de falan gaz alacağız. 150 kilometre falan kaç litre yaktı? Onu göreceğiz. Kaç lira yaktı? Kaç kuruş yaktı? Lada Samara ne kadar yakıyor? Onu görelim arkadaşlar. Aracımız Lada Samara 93 model karbüratörlü. Onu söyleyeyim. Şimdiye kadar alalı bir ay geçti. Yani 2 ay oldu hemen hemen. Gayet memnunum aracımdan. Bir sıkıntım yok. Gayet de memnunum.
Ufak tefek eksiklikleri var tabii ki de. Yok diyemem. Ama memnunum. Çekişi falan. Zaten şimdiye kadar aldım alalı. Bu arabayı 95 bin liraya aldım. 10 bin lira, 15 bin lira para harcadım bu arabaya şimdi. Motorundan yağ sızdırıyordu. Şu an gram sızdırmıyor. İşte tıpaları, şusu busu onlara harcadım. Bir de hiç denemedim yani. Aldım alalı hiç yakıtını ölçmedim bu arabanın ben. Yakıtını ölçmek istiyorum arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Bakalım ne kadar yakıyormuş Lada Samara. Onu hep birlikte görelim şimdi. Lada Samara'nın ne kadar yaktığını. Şimdi gidiyoruz. Benzinliğe girince, benzinliğe yaklaşırken gene açarım. Gece vakti. Kilometreyi de göstereyim, yanlış olmasın şöyle. 134'te şu an. Şu an 134 kilometre yapmış. Yani en son gaza... Ha bir de şunu söyleyeyim. En son gaz aldığım benzinlikten alacağım. En son gaz aldığım pompadan alacağım hatta. Bırakın benzinli, pompadan alacağım arkadaşlar. Yani kafanıza bir şey kalmasın. Abi sen şuradan aldın buradan aldın diye. Beni tanıyan tanır. En son gaz aldım zaten evimin yakınında. En son gaz aldığım pompadan gireceğim. Tekrar gaz alacağım. Bakalım ne kadar yaktığında görürüz hep birlikte. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi benzinliğe duracağım. Vay şerefsiz vay, sağımızdan geçti gitti. Ama Tofaş olduğu için tolere ediyoruz. Tofaş'ı seviyoruz arkadaşlar. Tofaş bizim canımız. Ne oluyor la bu? Anasını satayım, herkes basıp basıp geçiyor la. Biz mi yavaş gidiyoruz ana? Vallahi bilemedim. Neyse kaç kilometre oldu? Bak dediğim gibi 150 kilometre oldu. Şimdi şurada bir Türk Petrol var. Yeni açıldı bunlarda. Şu ucuz satıyor. Niye ucuz satıyor? Yeni açıldı çünkü. Müşteri tutturacak. Kendi karından mı veriyor? Neyinden veriyorsa bilmiyorum. 18 küsür her yerde. Burada 17 lira litresi. Şimdi girelim bakalım. Kaç oldu? 151 kilometre oldu. Şimdi inanmazsınız. Bu kimseye inanmama şeyi var ya mevzusu. Kimse kimseye güvenmiyor. Şuraya duralım bakalım. Tüp nerede la? Oo, herkes gaz almaya gelmiş arkadaşlar. Şu Honda Civic'in çıkmasını beklememiz lazım bizim. Sinyalde kapatayım da yanıp sönüyor ikide birde. Ya da Clio'nun çıkmasını bekleyeceğim.
Ya şerefsiz lan, arkama durmuş ya. La bu insanlar var ya, arkaya giderken duruyor la. 151 olmuş arkadaşlar. Bakın 151 kilometrede gaz alıyor. Sıfırladıydım. Valla bu şizofrenler de ister inansın ister inanmasın yani. İki diş gaz yanıyor şu an. Bakın iki diş gaz yanıyor. Bakalım Lada Samara ne kadar yakmış. Abla bir git kı. Bakalım abla gidecek mi? Abla giderse biz gireceğiz yerine de. Şu Clio da gidiyor herhalde. Şu lav şey arkadaş Clio'nun sahibi. La gidin artık. Biriniz gidin la. La biriniz gidin la. Şimdi bakın arkadaşlar, 1,5 saat gidemez. Ceketini düzeltir, pantolonunu düzeltir. Ondan sonra ne bileyim arabanın aynasını düzeltir. Bakar eder. Bak daha gitti la. Vallahi helal olsun ha. Delikanlı çocukmuş, erken gitti. Bozdu beni. Şuraya durayım da. Neyse fullleyelim bakalım biz. Şimdi şunu söndürelim.
Bıçağı düzleyecek mi dedim de bıçağı düzlemiyor. Bak bak yan tarafa bak.
Ustam doldur.
Tamam abi, dolduralım hemen. Hani sen gitmiyor musun? Zaten orada bu. Zaten süper.
151 kilometreydi arkadaşlar. Bakalım ne kadar yaptı. 25 şurada devam ediyor bakın. 50, 55, 57 çatır çatır atıyor valla. Gaz ne kadar? 17.29 litresi. Şöyle göstereyim. Gazın litresi 17.29 la. Vallahi iyi para. 151 kilometrede kaç yakmış oluyor?
Bereket versin. Çekemeyenler çatlasın.
Şimdi 1 lirayı geçti. 175, 179. O hızlı atıyor. Sayamıyorum bile vallahi. Bence 250 olacak. Aha doldu la.
Hani dur kapat, hadi dur kapat onu. Keseyim mi?
Dolsun hocam, dolsun. Ustam bu tırrı yapıyor, bir zararı yok değil mi?
Var abi, bilyayı bozuyor doğada.
Bozuyor mu?
Zaten bilya bozuk, doğada bozuyor.
E tam kapat o zaman. Yalan söyledi arkadaşlar. Bilyayı bozuyormuş. Ne bilyası var anasını satayım. Neyse şu parayı bir çektireyim ben. Arkadaşlar 270 liralık gaz aldı. 270.5 lira. Yani 270.5 kuruşluk gaz aldı. 151 kilometre yapmışız. Bakın şöyle göstereyim ben size 151 olduğunu. Yani 1.8 lira. Lada Samara'nın yakıtı. Yani yaktığımız bu. Yalana gerek yok. Neyse ne arkadaşlar. 1.8 liraya falan denk geliyor. İşte kaç litre yakmış oluyor? Şunu bir sıfırlayayım da ben bir dakika arkadaşlar. La bu nerede la? Aha bulamadım. Şeyi bulamadım arkadaşlar. Şu kilometreyi ha buldum, sıfırlamayı. Şimdi gaz aldık, sıfırladık. Ha. 270 liralık gaz aldı 151 kilometrede. İşte hesabınızı siz yapın. Kaç litre yakmış oluyor? 251 kilometre, 151 kilometrede 170 liralık gaz aldı. Yani 11-12 litre falan yakıyor Lada Samara. Gazın litresi 17.29. Onu da söyleyeyim. Gaz da ucuz değil. Yani 1.8 kuruş falan yakıyor. 1 lira 80 kuruş falan yakıyor şu an. Lada Samara şehir içinde. Genelde şehir içinde kullandım bu arabayı ben.
Tofaş'la hemen hemen aynı ya. Hani sahibinden komda falan diyor ya yakıt cimrisi. Lan yürü git. Karbüratörlü arabanın yakıt cimrisi mi olur anasını satayım? Yakıt cimrisi. Karbüratörlü arabada yakıt cimrisi mi olur la? Karbüratör anasını satayım bir defa. Benzini, havayı karbüratörde karıştırıyor. Bu araba yakıt cimrisi olamaz ki. Biraz bende Hyundai i20 vardı biraz önce, o da. Daha aldım benzini. Şöyle yola çıktım, hemen pıt pıt düştüğünü hissediyorum arkadaşlar. Yarım depo benzin vardı. Ondan sonra yavaş yavaş düşmeye başladı. Neyse. Bu videomuz da böyle olsun. Lada Samara ne kadar yakıyor arkadaşlar kilometrede? 12 litre falan yakıyor gazı. 1.8 litre 1.8 1 lira 80 kuruş yakıyor kilometrede. Kilometrede 1.80 kuruş yakıyor. İşte hesap edin ya, 151 kilometre yol yapmış, 270 lira gaz aldı. Şu uzunları da yakayım da. Aracımız Lada Samara 93 model karbüratörlü araba. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın.